Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte touch football oynuyoruz. Şimdi giriyorum. Evet. İlk başlayanlar ya şuna ya da buna girebiliyor. Veya şu silver'a. Öyle biliyorum arkadaşlar. Başka bir tane daha girebiliyorsunuz olabilir. Evet. Şimdi burada hangi takım olacağını oy veriyorsunuz arkadaşlar ama her zaman o takımda oynamıyorsunuz. Sadece arada sırada o takımda oynuyorsunuz, başka takımda oynayacakken. Evet, şimdi maça başlıyoruz. Arkadaşlar. Suudi Arabistan, bakın dedim size. Suudi Arabistan seçtim. Suudi Arabistan'da başladım. Gol, adam kendi kalesine attı. Evet. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Gol mü? Aa, gol. Gol gol. İçeride. İçeride. İçerideydi ama. Evet. İçeride siz de gördünüz. Dalga geçiyor. Bak dalga geçiyor. Arkadaşlar bunlar Kore. Atarsın. Helal lan, gol gol. Hayır, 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 hayır. Evet. Şimdi evet, kendi başıma oynuyorum ya. Kendi başıma oynuyorum ya. Görüyorsunuz siz de. Kendi başıma oynuyorum. Gol mü atacağım? Ya kesin oraya gitmiştir ya. Oyunda hile var. Hile var oyunda ya. Bakın az önce teke 3 yapıyordum.
Evet, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Çok fena şekilde yeniliyoruz. Ama bir comeback gelir mi? Bir comeback.
Benzetmiş.
Üf, pasa bak. Neyim ben? Modric mi? Aa, bu da ayaksız mı? Ne ya? Ayaksız mısın sen ya? Evet. Görüyorsunuz nasıl oynadıklarını bizimkilerin. Yeter ya. Düzgün oynasalar benim de moralim yerime gelecek ama oynamıyorlar ki. Kalenin dibinde kaçırıyor adam. Ben de kaçırdım. Ama ben de <laughs> kaçırdım. Boş ver. Neyse, boş ver. Boş ver. Bari şeref golümüz olsun diyeceğim de varmış zaten, boş ver. 6-2 çok fena şekilde yenildik arkadaşlar. Son bir tane daha maç atacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Ben kaleye geçeyim. Hiç kimse kaleye geçmeyecek gibi gözüküyor. Gol mü attı? Aa. Yes. Nasıl kurtardım ama gördünüz. Ulan bir sağımızdan çıkamadık. Adamlar 2 saat atak yapıyor. Sen nasıl Mbappe'sin ya? Ha, sonunda atağı bitirdim. Koşuyorum. Koşuyorum. Vurdum o topa. Başta dediğim gibi oldu. Boş kaleye kaçırdım. Nasıl gol? Nasıl lan? Helal olsun, bayağı iyi vurdu. Evet arkadaşlar, şimdi maçta yenileceğiz sanırım. Yine yenileceğiz. Yenilmek sevmiyorum yenilmeyi ama maalesef yenileceğiz. O goldü ya. Al bu gol o zaman. Bu gol.
Çok güçlü. Neyse. Bugün çok belli sanki. Evet, devam ediyoruz. Evet. Hayır, atamadım arkadaşlar. Evet, yenildik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.